Hocam tam bu noktada siz
Almanya'da bu oran %70 dolaysız vergilerdir. %30 dolaylı vergilerdir. Almanya'da Amerika'da bitireyim.
hocam buyurun.
Oranın vatandaşı seçtiği vekilin veya bakanın karşısına veya başkanın karşısına çıkar. Arkadaş, senin maaşını ben veriyorum diyor. Bizimkiler gibi elini önükleyerek falan filan böyle gitmez yani. Çünkü Türk siyasetçisi seçilenceye kadar önünü ilikler seçmenin karşısında. Seçildikten sonra da seçmen arkasını döner. Arkasını döner. İşte bu sistem arayışı girme. Bu sistemde yeniden yapılanmamız lazım. Yeni bir düzen kurmamız lazım. Ben mevcut sistemi zaten reddediyorum. Yani ekonomik yönden sistemi reddediyorum. Yeni bir sistem. Avrupa Birliği'ne girişimizin ön şartı da bu. Paris Sözleşmesi 1995 47, 48, 49. Maddelerinde mealen diyoruz ki Avrupa Birliği'ne girişimizin ön şartı olarak ülkemizdeki kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almayı kabul ve taahhüt ederiz. Süre 2 yıl. 6 Mart 1997'de bu süre bitti.
Hocam tam bu sistem demişken bu sizin tanımınızla bu kapitalist sistemi, vahşi kapitalizm diye de ifade ediliyor zaman zaman. Nasıl tanımlıyorsunuz? İfade etmek isterseniz buyurun.
Şimdi ben bir kere vahşiliği kabul etmiyorum. Vahşi atları terbiye etmezsen ne yarışta kullanabilirsin ne de ihtiyaçta kullanabilirsin. Kapitalizm vahşi ise onu ne yapacağız? Terbiye edeceğiz. Terbiye edeceğiz. Biraz önce söyledim aslında. Serbest pazar ekonomisi iki ayaklıdır dedim. Serbest bırak ve kontrol et. Sen kontrolsüz bir serbest pazar ekonomisine giriyorsan, ki Türkiye'de böyle, işte seçmenin önünde engel teşkil ediyor diye mesela servet beyannamesi kaldırıldı. 1983 sonrasında, 85'te. Niye? Müteşebbisin önünde engeldi. Nereden buldun kanunu vardı. Gider esasına göre denetim. O da kaldırıldı. Kambiyo ve döviz tahditleri vardı. O da kaldırıldı. Bunların yerine Yeniden bir denetim mekanizması getirilmeli. O denetim mekanizmasının adı da mükellefi mükellefle kontrol sistemidir. Otomatik olarak çalışır. Birimiz alıcıyız, birimiz satıcıyız. Mesela KDV pazarlığı yaparız. Satıcı KDV ödemekten, alıcı KDV ödemekten kurtulur. Satıcı faturası sattığı için kazancının geliri ya da kurumlar vergisini ödemez. O zaman öyle bir sistem kuralım ki alıcının fatura almasına devlet daha büyük promosyon versin. Alıcı fatura aldığı zaman devlet o faturaya %100, faturayı %100 o vatandaşın gelirinden indirir ise %100 destek vermiş olur. Ama hiçbir satıcı hiçbir alıcıya %100 destek veremez. Bunlar teknik mekanizmalardır. Büyük küpürlü parayı da kaldıracağız. En büyük küpürlü paramız demir para olacak. 1 lira. Hadi öde bakayım 1 lirayla. 1 milyar lira. Sayamazsın, saklayamazsın, taşıyamazsın. İster istemez ne yapacaksın? Elini cebine atacaksın, kartla ödeyeceksin.
Evet.
Geçti mi kayıt?
Hocam peki son olarak ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Bir kere herkes kendi günahını bilecek. Günahını bilmiyorsan tövbe istiğfar getiremezsin. Bu işteki günahkar sayısı gerek kalite itibariyle gerek kantite itibariyle çok fazla. Evvela halk olarak şunu soracağız. Siyasetin finansmanı kim yapıyor? Para, ekonomide bir kural vardır. Paranın yönünü izle, gerçeğe ulaş. Para insan vücudundaki, ekonomide insan vücudundaki kana benzer. Hasta olunca kan tahlili yaptırırsın. Oradan aldığın sonuçlarla sağlık durumun ortaya çıkar. Ekonomin kayıt dışıysa kan muayenesini yapamazsın. Üç arkadaş, Adnan Kahveci, Recep Yazıcıoğlu ve ben. Üç arkadaş. İkisi rahmetli oldu. Şimdi ben Allah'a çok...
Siz Adnan Kahveci'nin de danışmanlığını yaptınız değil mi? Öyle mi?
Hem de arkadaştı. Onu da yaptık. Bizim bütün isteğimiz öyle bir siyasi parti kuralım ki Türkiye'de her ilde 1000 tane üyemiz olsun. 81 ilde 81 bin kişi. Bunlardan ayda 100 lira alalım. Hiç kimseden, hiçbir üyemizden 200 lira almıyor. Partimiz hiç kimseden çeşitli isimler altında finansörlerden daha doğrusu para alarak da siyasetini finanse etmesin. Halk finansmanı yapsın. Partimizin de amblemi ince belli bardak. Aynen böyleydi. Ve 1999-2002 arasında rahmetli Recep Yazıcıoğlu'yla nerede maden ocağı varsa biz oradaydık. Ve Türkiye Maden İşçileri Sendikası organize etti. Her tarafı dolaştı. En büyük ilgiyi Güneydoğu Anadolu bölgesinde gördük. Çok büyük bir ilgi ama inanılmaz, tarif edilemez. Ve bütün illerde de büyük ilgi gördük. Ama hiç kimseden 100 lira alamadık. Millet ne diyordu? Aga siz bu işe giriyorsunuz ya, o zaman sizin bir avantajınız var ki giriyorsunuz. Bir de bizden üstte para vermek istiyorsunuz. Peki bizim sakalımız ne olacak? <laughs> Ya dedik arkadaş, bizim böyle bir niyetimiz yok. Ama o arada siyasetin finansörleri bavulla para, çekler getirdiler, reddettik. Hiç kimsenin kucağına oturmadık. Kimin kucağına oturursan onun sazını çalarsın. İşte bugünkü Türkiye'deki siyaset mekanizması böyle. Öylesine kudurmuş vaziyetteki en büyük haksızlığı siyasi partilere hazine tarafından yapılan yardımın dağılımında görüyoruz. Siyasi partilerden girdiği seçimlerden oluşan milletvekilinin vekili %40 oyla oluşuyor toplam. %60 şey dışında kalıyor. Yeterli oy alamadığı için, barajı geçemediği için dışarıda kalıyor. Dolayısıyla hiçbir şey alamıyor hazineden. Almanya'da nasıl? Bir mark kanunu var.
Almanya'da gittiniz, seçime katıldınız. Sizin partiniz 100 bin oy aldı. Anında 100 bin markı verir sana Alman devleti. Bugün itibariyle Euro. Şahsen katıldınız. 300 oy aldınız. 300 euronuzu verir. Şahsen katıldınız. İşte bir oy kendiniz verdiniz. Bir oy da siz bana oy verdiniz. İki oy. İki markımızı gönder hesaba yatay. Adalet dediğimiz bu. Anayasamızın tanımı da doğru olan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Demokratik miyiz? Değiliz. Apartman yönetim kurulu toplantısına bile gitmiyoruz. Laik miyiz? Çaba gösteriyoruz. Ama laiklik karşıtı bir zümrede yok değil. Sosyal miyiz? Sos ve yal. Sosyal iki kelimeden oluşuyor. Sos ve yal. Bir tarafta sos yiyenler, öbür tarafta yal bulamayanlar. Yal biliyorsunuz hayvan yemidir. İşte böyle bu kadar demokratız, bu kadar laikiz, bu kadar sosyaliz ve bu kadar hukuk devletiyiz. Nasıl bir hukuk devleti ise hepimiz görüyoruz.
Evet.
Hukuk devleti de değiliz. Ama bunların hepsi çözümlenebilir. Yeter ki senin maaşını ben veriyorum arkadaş diyebil. Diyebil. Senin maaşını ben veriyorum diyebil.
Evet.
Vergileri doğrudan doğruya ödemediğimiz için, elimizde çantayla vergi dairesine gidip ödemediğimiz için, doğrudan doğruya para vermediğimiz için hesap da soramıyoruz. Çaktırmadan bizden para alıyorlar. Hem gelirimizi vergilendiriyorlar, hem giderimizi vergilendiriyorlar. Sağa dönsen vergi, sola dönsen vergi. Yani niye? Niye? Merkez Bankası kâr ediyor, bir grev. Ulan Merkez Bankası kâr etmek için kurulmuş.
Evet.
Yani her şeyi başkasının cebinden harcayalım. Yani Merkez Bankası cebinden para harcıyorsun. Nasılsa senin değil, ver. Devletin cebinden para harcıyorsun. Nasılsa senin değil, ver. Acaba bu insanların kendi paralarını bu kadar kolay harcayabiliyorlar mı? Devletin parasını harcıyorlar. Kendi paranız gibi bakacaksınız. İşte kul hakkı bu.
Çok teşekkür ederim hocam.
Allah el ayağa düşürmesin.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok tatlı.
Çözeriz.
Çok samimi bir sohbet yaptık. Sorularımıza samimiyetle, içtenlikle yanıtladınız. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için programımıza. Çok sağ olun. Evet, değerli Karantina TV izleyicileri, bugün ekonomist Profesör Doktor Osman Altuğ Önce İnsan'daydı. Programımızın ismi de Önce İnsan. Her şeyden önce önce insan olmak lazım. Önce insanı düşünmek lazım. Her şey önce insan için. Evet, ekonomik krizin faturasını halk ödüyor başlığı altında aslında Türkiye ekonomisini konuştuk. Değerli hocamız ekonomist Profesör Doktor Osman Altuğ'a teşekkür ediyorum tekrar. Bir başka Önce İnsan programında buluşmak üzere.